Merhaba sevgili seyirciler. Bir Veteriner Günlüğü programıyla daha karşınızdayız. Bugün sizlere Manisa'nın Akhisar ilçesinde görev yapan serbest veteriner hekim Barış Genç'le bir program hazırladık. Kendisiyle beraber bu bölgede, Akhisar bölgesinde görülen hastalıklar, tedavi yöntemleri ve meslektaşımızın yaşamış olduğu sıkıntılar, yani herkesin, her meslektaşımızın kendi bölgesinde bazı zorluklar, bazı sıkıntılar yaşadığı dönemlerde oluyor. Bununla alakalı kendisiyle bir program hazırladık. Merhabalar Barış Bey.
Merhaba.
Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Barış ben. 2002 Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Veteriner Fakültesi mezunuyum. Askerliğimi İzmir'de yaptım.
Hı hı.
Ondan sonra hem veteriner hekim klinik hem de tarım danışmanlığı görevlerimi Gördes'in Güneşli kasabasında birkaç yıl orada durduktan sonra buraya geldim. Akhisar ilçesine geldim. 7-8 yıldır burada serbest veteriner hekimlik görevlerimizi yapıyoruz. Evliyim, iki çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim.
Hı hı. Peki buraya geldiğiniz zamandan bu zamana kadar 7 yıl, 8 yıl gibi bir zaman geçti. Birçok hastalıkla, birçok vakayla karşılaştınız, tecrübe edindiniz. Hatta tecrübelerinizde sabit artık yanlarınıza stajyer arkadaşlarımız da geliyor görev mahiyetinde sizden bir şeyler bilgi almak için. Biz de sizin bu bilgilerinizden faydalanmak için Bursa'dan çıktık geldik, adınızı, namınızı duyduk.
Hoş geldiniz.
Bu bölgenin veteriner hekimi olarak da size bilgi danışmaya geldik. Bugün karşılaşacağımız vakalarda neler bekliyor bizi?
Şimdi planlı olarak gideceğimiz iki yer var. Tabii neyle karşılaşacağımızı her zaman çok fazla bilememekle beraber telefon çağrısı var iki tane.
Hı hı.
Bir tanesi bir çiftliğimiz var. Orada dünden beri yeme içmesinde sıkıntı olan, durgun duran bir ineğimiz varmış. Onu kontrole ve belki tedaviye yollamaya gideceğiz. Ondan sonra başka bir köyümüzde tohumlama var.
Hı hı.
Tohumlamayı yapacağız. Ondan sonra herhangi bir yine çağrı olmazsa.
Gün içerisinde böyle bir vakaya giderken veyahut da dönüş esnasında bir telefon hemen gelip bizim ineğimiz hasta, işte danamız hasta, ishal veyahut herhangi bir şey, tekrardan dönüp farklı bir yere göreve gidiyorsunuz.
Oluyor. Tabii yani çağrı usulü arıyorlar bizi.
Hı hı. Evet.
Biniyoruz arabamıza
Bizim mesleğimizin sıkıntılı yanlarından birisi de az önce de bahsederken bizim yatak kavramımız yok. Yani 24 saat aktif bir şekilde çalışma potansiyelimiz var.
Biraz yok. İşte tatil mefhumu yok, mesai mefhumu yok.
Hı hı.
Bir saatsiz, şeysiz böyle koşturmacayla geçen bir hayat yani.
<laughs> Evet, sabah 8 akşam 5 çalışma vardiyamız olmadı hiçbir zaman bu noktada.
Olmuyor pek o.
Hı hı.
Olmuyor pek.
Bir meslektaşımızın başına gelen bir olay var. Gece 3'te ineğin doğum yaparak diye çağırıyorlar. Meğerse adam kız kaçırıyormuş. Veteriner hekim çağırıyor. Abi bir tek sen gelirdin bu saatte diye. <laughs> Böyle bir vakamız da var. Bizim mesleğin güzel yanları bunlar.
Doğru seçim olmuş.
<laughs> Aynen, çünkü o saatte kimse gitmezdi bu noktada. Sizle ilgili Akhisar bölgesinde ne gibi hastalıklarla karşılaşıyoruz?
Yani büyükbaş olarak bahsedecek olursak tabii klasik bu doğum sonrası problemler çok yoğunlukla köylerde çözmeye çalıştığımız problemler.
Genel olarak.
Doğum sonrası bu hipokalsemidir, işte ketozistir, işte metrit problemleridir.
Hı hı.
Sonra özellikle suni tohumlama, döl tutmama problemleriyle alakalı problemler çok fazla başımıza geliyor. Daha sonra mastit, meme problemleri sürekli uğraştığımız, evet yani karşılaştığımız, mücadele ettiğimiz, en azından önüne geçmeye çalıştığımız hastalıklar.
Her zaman karşılaşılan olaylar. Hı hı. Hı hı. Peki bu bölgede salgın hastalıklarla alakalı bir sıkıntımız var mı? İşte şap olsun, diğer salgın hastalıklarda.
Küçük başlarda biraz daha yoğun. Yani şimdi ilçe tarımdaki arkadaşlarla da görüşüyoruz. Biraz daha yoğun. Tabii onun hemen karantinasını vesairesini yapıyorlar çalışkan arkadaşlar. Söndürüyorlar hemen, bir sıkıntı olmuyor çok fazla.
Hı hı.
Ama küçük başta tabii işte bu büyük başta önemli. İşte her zaman söylediğim gibi benim bu aşılama ve bölgeler arası hayvanları aktarırken sağlık muayenelerine dikkat etme konusunda biraz dikkat etmekte yarar var.
Hı hı. Ha, buradan izleyicilerimize de bu noktada dikkati çekelim. Özellikle salgın hastalıklarda aşılama periyotları çok önemli.
Çok önemli.
Yani zamanında ve yerinde yapılması gereken hayvan nakilleri esnasında sizin de dediğiniz gibi bütün kontrol hekimlerinin yapımı, menşe şehadetnamelerinin hepsinin hazırlanıp ona göre seyahatin çıkması gerekiyor.
Hı hı. Tabii hayvan sağlık raporu.
Hayvan pazarlarında çok büyük hareketlilik var. Birçok bölgeden hayvan geliyor, alınan hayvan birçok bölgeye dağılıyor. Bu noktada kontrolün çok iyi dikkat edilmesi gerekiyor.
Tabii şimdi birçok bölgenin hayvanının toplandığı bölge orası. Oralar iyice
Kontrol ve mekanizmasının çok sağlam olması gerekiyor.
sağlam olması gerekiyor. Evet.
Hı hı. Eklemek istediğiniz bir şey var mı Barış Bey?
Eklemek istediğim bir şey yok. Başlayalım köylere. <laughs> Çalışalım.
Tamamdır.
<laughs>
Bir an önce gidelim. Hastalarımızı bekletmeyelim daha fazla.
Tamam.
Efendim birazdan Barış Bey'le beraber ve stajyer arkadaşlarımızla beraber programımıza başlıyoruz. Bir sonraki noktada görüşmek dileğiyle.
Merhaba, Manisa ili Akhisar ilçesi Sazoba Mahallesi artık mahallesinde bir süt sığırı işletmesi. Sıradaki hastamız. Dünden beri herhalde problem var.
Dünden beri iştahsızlığı başladı.
İşte hastalık, durgunluk
Evet, durgunluk, halsizlik başladı inekte.
sonucu yine telefon, çağrı usulü geldik. Muayenemize başlayacağız şimdi. Arkadaşlarımız da stajyer arkadaşlarımız. İkisi de 3. sınıfa, veteriner fakültesi 3. sınıfa geçmiş arkadaşlar. Köylerimizi, hastalarımızı birlikte geziyoruz. Yardımcı oluyorlar bana. Zaten mesleğe yeterince ilgililer. Şimdi onlar derecesine bakıyorlar. Ben oskültasyon bulgularına bakacağım. Birkaç durumuna bakacağız. Ondan sonra gerekiyorsa tedavisini yapacağız. Derecesi normal. Mide çalışıyor az miktarda da olsa. Sindirim kanalıyla veya ateşle alakalı herhangi bir problem olduğunu görmüyoruz. Yalnız bir kan alalım, şey yapalım. Vücutta herhangi iltihabi bir problem var mı? Karaciğer fonksiyonu bu. Ketonla alakalı herhangi bir problem var mı? Onu anlayabilmek için kan alacağız. Kandaki beta-hidroksibütirik asit miktarını ölçen bir alet. Doğumdan sonra olan bazı karaciğerle alakalı problemleri bize anlatıyor. Glutaraldehit testimiz vücutta herhangi bir iltihabi durum olup olmadığını anlayabilmemiz için bir 3-5 dakikalık bir test bu. Saate bakar mısın? Saat tutalım. Olası yapacağımız tedavide gebelik nasıl etkilenir? Eğer gebelik var mı yok mu bilmemiz gerekiyor. Bir gebelik muayenesi yapacağız. İneğimizde karaciğerle alakalı bir problem var. Bu 3-4 doğumlu ineklerde olabiliyor. Sıklıkla karşılaşabiliyoruz. Genel durumu o kadar kötü olmamasına rağmen bir karaciğer desteğiyle birlikte oral ve parenteral tedaviyle birkaç günde inşallah düzene sokacağız. Şimdi elle tabii 2 aylık üzerinde tam tabii profesyonellik işte arkadaşların değişiyor. 2-2,5 aylıkken anlaşılabiliyor. Fakat ondan büyük bir buzağı yok. Eğer ki 2 aylık, 2,5 aylıktan ufak bir buzağı varsa Kayıtlardan belki çıkabilir. O zaman ultrasonografi yöntemine. Yani gebe değil, yani o kadar 3 aylık bir gebelik yok bunda. Tedavisine başlayabiliriz. Bunda şimdi ilk önce bizim yapacağımız şey ayıracağız tabii ki. İlaç uygulanan bir hayvan, uygulanacak bir hayvan olduğundan dolayı ayıracağız. Ayırmasak da ayağına bandaj koyacağız ilaç uygulanan hayvan olduğundan dolayı. Karaciğer destekleri, kortizon uygulamaları, damar içi bazı amino asit ve B vitamini uygulamaları ile beraber şu an antibiyotik uygulamayı düşünmüyorum. O şekilde daha çok karaciğere ve iştah açıcı bazı yöntemlerle tedavisini ben devam ettirmeyi şu an planlıyorum. Aynı çiftliğimizde bu defa kızgınlık belirtileri gösteren bir Holstein ırkı ineğimiz varmış. Osman arkadaşımız takip ediyor burada. Ne zaman başladı kızgınlık?
Vallahi sabahtan beri başlamış yani, gördük onu.
Sabah 6-7 gibi kalkıyorsun sen.
Evet. Evet.
6-7 gibi kalkmış, görmüş.
6-7
Cara akıntısı herhangi bir şey var mıydı? Atlama var mıydı?
vardı.
Hı hı.
Vardı.
Vardı. Uygundur yani sabah kızgınlık gösteren hayvanlarda akşama doğru, akşam gösterenlerde sabaha doğru kızgınlık tohumlama belirtilerinden sonra, kızgınlık belirtilerinden sonra tohumlama yapmak uygundur ama ilk önce tabii bir muayene sonucunda oradaki yumurtalıkların durumu nedir? Rahmin durumu nedir? Kontrol edip tohumlama yapmakta veya yapmamakta yarar var. Bir kontrol edelim. Ondan sonra durumuna bakalım tekrar. Kızgınlık belirtisi dıştan görüntü olarak fena değil fakat kontrol etmek her zaman uygundur. Yani bazen ufak iltihabi durumlar olabiliyor. Kistik bazı durumlar olabiliyor. Kızgınlık göstermiş olmasına rağmen bu defa onlara müdahale etmek gerekiyor. O tip durumlara. Uygundur, uygundur. Herhangi bir dediğim gibi o risk problemler yok. Sol tarafta graf folikülü oluşmuş. Tohumlamamızı yapabiliriz. Tabii şimdi orada bizim dekonjelatörümüz var, arabamızda taşıyoruz. Bu 37 santigrat derecede hastaya yakın bir yerde hazırlamakta yarar var spermayı. Tabii bu sağlıklı bir inek olduğu için bunda herhangi bir problem göremedik. Döl tutmadığı durumlarda bizim bölgede daha çok karşılaşılan foliküler ve luteal kistler var. Daha çok beslenmeyle alakalı, bu yemlerde fazla karbonhidrat bulunmasıyla alakalı Döl tutma problemleriyle biz karşılaşıyoruz burada. Az miktarda da metrit doğumdan sonra sonuna atmamasından kaynaklanan, işte bilinçsiz elle yetiştiricinin müdahaleleriyle alakalı döl tutmama problemleri oluyor. Tabii şimdi iltihabi problemlerde rahim içi, kas içi antibiyotiklere giriyoruz. Kistik problemlerde hormonal tedavilere giriyoruz. Aklıma gelmişken bir de bu arka tarafta anatomik bozukluklardan kaynaklanan pneumovajina, ürovajina problemleri de büyük çiftliklerle de özellikle bol miktarda başımıza geliyor. Yani tohumlamamızı yaptık. Tohumlamamızı yaptık. İnşallah tutacaktır. Sağlıklı bir buzağı elde edeceğiz. Kuruya alırken burada kuruya almak tabii şimdi yüksek süt verimli ineklerde bazen problem olabiliyor. Alıyoruz. Kuru dönem ilaçları vesaireler memelere uygulanıyor. Fazla yağlandırmadan rasyonlarını burada bir iki programımız var. Onları ayarlayaraktan fazla yağlandırmadan kuru dönemde annenin ve yavrunun sağlığını optimum koşullarda tutmaya çalışıyoruz. Bu tabii şey de var burada, aşılama programlarında kaçırmamak lazım bu kuru dönemde yavru sağlığı için, özellikle bu ishaller için bazı aşılar uygulanıyor. Anneye doğumuna yakın zamanlarda D vitamini uygulamaları, doğum sonrası işte doğum felci problemlerini minimuma indirebilmek sebebiyle D vitamini uygulamaları yapıyoruz biz burada. Doğumda, işte doğuma geldiğimizde doğumda çok ciddi problemler olmuyor burada. Salma sistem hayvanlar olduğundan dolayı kasılmaları, rahim açılmaları çok düzgün oluyor. Birkaç tane oldu. Onlara biz müdahale ettik. Arkadaşlar bize direkt pek müdahale etmezler. Etmemeleri de gerekir. Biz gelip müdahalemizi yapıyoruz. Buzağımızı aldıktan sonra padoklarına koymadan önce bir iki gün zaten annesiyle duruyor burada da, işte ilk önce tabii doğduğu gibi aşıları, göbek bakımları, ağız sütünün hemen birkaç saat içinde belli miktarda tüketilmesi konusunda biraz duruyoruz başında. Bakımlarını yaptıktan sonra ben şahsen burada birkaç gün dışkılama olup olmadığı konusunda da buzağı biraz takip ediyorum. O da sıkıntı olabiliyor bazen. Onları da yaptıktan sonra sağlıklı bir şekilde buzağımızı yerine götürüyoruz.
Peki hocam, doğumdan sonra buzağımız sağlıklı bir şekilde doğdu. Buzağımızda hiçbir sorun yok. Her türlü müdahalemizi de yaptık, gerekli bakımlarını yaptık. Annede karşılaştığımız doğum sonrasında yaşanılan hastalıklar var. İşte bunlarla alakalı biraz bilgi alalım.
Çok var yani.
Şimdi tabii o gün içinde sonunu atıp atmadığını arkadaşlar artık gayet güzel takip ediyorlar. Son dediğimiz retens, işte o şey yavru zarlarının atılıp atılmaması, tutulup tutulmaması konusunda takibini yapıyorlar. Meme ödemleri özellikle düvelerde burada olabiliyor. Masajları konusunda işte ondan sonra fazla ilerlediği takdirde tekrar çağrı usulü. Belki rasyonu biraz düzgün hazırladığımızdan dolayı bu çiftlikte çok fazla hipokalsemi vakasına karşılaşmadık. Genel çevrede karşılaştığımız, sıklıkla karşılaştığımız problemlerden biridir. Burada çok fazla olmuyor. Doğum sonrası onlar, fakat burada işte biraz önce baktığımız inek gibi yani karaciğerle alakalı biraz daha 3-4 buzağılı ineklerde karaciğer problemlerini az da olsa ufak da olsa eseri miktarda da olsa görebiliyoruz. O biraz daha geç zamanlarda oluyor. Yani ilk bir haftalık zamanda değil de daha çok geç zamanlarda başımıza geliyor. Doğumdan önceki problemlerimiz bunlar. Başka da pek problem yok şu an için.
Peki mastitisle alakalı biraz da konuşmak istiyorum. Bu bölgede, ya bu bölge değil birçok bölgede mastitis ekonomik açıdan birçok işletmeye zarar veren bir hastalık. Bunu çok önüne geçilmek için çaba sarf ediliyor, uğraşlar veriliyor, tedaviler uygulanıyor ama hiçbir zaman
Tedaviler uygulanıyor. <laughs>
şey yapılmadı, önüne geçilemedi. Sizin tavsiyeniz nedir? Mastitisin en başta engellemek için diyelim, hani koruyucu hekimlik açısından ne yapmamız gerekiyor?
Yani sağım hijyeni bence şimdi bir tamam biz aşılamalarını vesairesini yapacağız, yani bizim üzerimize düşen görevler var. En azından hani vatandaş talep etmese de anlatacağız biz bunu yani, tamam mı? Orası bizim sıkıntılı durumumuz daha çok anlatıp anlatamamak, işte gidip uygulayamamak, vatandaşa tam böyle onu anlatamamak belki de bizde bir hata var belki de. Fakat vatandaşın da yetiştiricinin de biraz böyle zemin hijyeni, sağım hijyeni, sağım ekipmanlarının hijyeni, elle sağılıyorsa, elle sağılan da var burada. Ellerin temizliği gibi meme öncesi ve sonrası daldırma solüsyonları. Çok büyük masraflar değil aslında. Vatandaş da bunlara, yetiştirici de bunlara dikkatli davranabilir. Bir de bu tamam bunlara dikkat edilemedi, hasta oldu. Biraz erken zamanda veteriner hekime ulaşılsa biraz daha <laughs> mantıklı olacak, güzel olacak.
Meme körelmeden en azından bir tedavi uygulanır.
Mümkünse. Ben hep ilk 24 saat diyorum böyle şey, hemen gördüğünüz gibi haber verin yani şey. Ya müdahale edelim, bir şeyler yapalım ya bilgi alışverişi yapalım.
Aynen.
Öyle diyoruz.
Meme dezenfeksiyonunda üreticilerin birçok hatası var. İşte meme başlarının tamam temizliği çok önemli ama memeyi dezenfekte ederken de memenin gövdesiyle yıkamaya başlıyorlar. Memenin gövdesinden yıkanan bulunan mikropların hepsi zaten meme başına iniyor.
Aşağı doğru. Aşağı doğru gidiyor.
Bu noktada zaten mastitisin yayılma, memeye bulaşması daha bir çabuk oluyor bu noktada.
Oluyor. Yani kuru sağımı tavsiye eden bazı durumlar da var.
İşte bilim adamları da var. Ama dediğiniz gibi yani o illaki onu yapıyorsa da belki en azından kuruladıktan sonra en azından meme başlarının tekrar temizliği. Şeyler de çok özellikle aile işletmelerinde bizim bu süt sağım makineleri pek kontrolden geçtiğini görmüyorum ben kendi adıma. Onun bir pulsasyon ayarı var. Meme başlıklarının işte o plastikleri var. Onların bir değişmesi gerekir. Pulsasyonunun bir bakılması gerekir. Ayarı kaçıyor. Meme başında Fürstenberg rozeti dediğimiz yerlerde bazı bozukluklar olabiliyor. O zeminden bazı mikrop predispoze faktörler oluşturabiliyor yani. Şimdi yetiştiriciye de düşen çok görevler var aslında bakarsanız yani.
Evet. Yani bir de sağımda memeler tamamen boşalmadan süt kesiliyorsa, sağım kesiliyorsa kalan süt de sıkıntı yaratabiliyor.
Rezidü süt. Tabii o yetiştiricinin sabırsızlığıyla da alakalı. Yine biraz önce bahsettiğim işte makinenin ayarsızlığıyla da alakalı. Kalınca o da problemler yaratıyor muhakkak yani.
Üreticilerimiz ekonomik olarak bazı şeylerden kaçıyorlar, masraflardan kaçıyorlar. Dezenfeksiyonda olsun, makine bakımında masraftan kaçıyorlar ama hastalık geldikten sonra uyguladıkları tedavi masrafları ve ekonomik kaybı memenin çözelmesinden daha fazla.
Biraz daha fazla oluyor. Fazla oluyor. Yani dediklerimizi yapacak birçok yetiştirici de var da. Yani konuşsunlar bizimle.
Evet.
<laughs> Sorsunlar.
Yani şey var, babadan kalan yöntemleri artık bir kenara bırakmamız gerekiyor. Ekonomik ve teknolojiye ayak uydurmamız gerekiyor.
Tabii şimdi araç, ekipman değişiyor, ırklarımız değişiyor. Yani yetiştiriciliğe, hekimliğe bakış açımız değişiyor yıldan yıla. Arkadaşlardan ben daha çok şeyler öğreneceğim ileride inşallah.
<laughs> Yani yeni jenerasyonumuz da var ilerleyen senelerde aramıza katılacaklar.
Evet, yani daha güzel şeyler öğreneceğiz inşallah. Öyle yani bir omuz omuza olacağız ya yetiştiriciyle. <laughs>
İnşallah. Zaten karşılıklı dayanışmayla bu işin önüne geçebiliriz.
Öyle olacak.
Daha iyi noktalara taşıyabiliriz.
Öyle olacak. İşte biraz da böyle iletişim kurmakta yarar var. Oturup konuşmakta bazı şeyleri yetiştiriciyle sohbet etmekte yarar var.
Çiftliklerimizde, Akhisar bölgesinde özellikle ayak hastalıkları hakkında bir sıkıntı yaşıyor musunuz? Bu bölgede çok fazla karşılaşılan bir durum mu yoksa bilinçli üreticilerden dolayı azalmış durumda mı?
Şeyde karşılaşılıyor şöyle yani kısmen yani bu yaylada gezenlerde yok. Yani bizim bölgemizde. Hani yok demek şey olur da hani istatistiksel olarak bizim burada beton üzerinde işte ıslak zeminde gezen hayvanlardan daha fazla, ineklerden daha fazla. Bir de bölge itibariyle biz herhalde burada çok fazla mısır, arpa, buğday vesaire yetiştiriyoruz. Onların hayvanların üzerine önüne koyuyoruz.
Kronik asidozisin de tırnak yapısı üzerine bazı negatif etkileri olduğu söyleniyor ki var bence de. Tamam, yumuşuyor yani tırnaklar, çürümeye sebep oluyor. Basış bozuklukları devam ediyor ondan sonra tedavi edilmediği takdirde. Yani en azından büyük çiftliklerin, belli bir sayının üzerindeki çiftliklerin bu ıslak zemin, beton zeminli çiftliklerin 6 ayda bir bakım yaptırmalarında, rasyonlarını tekrar düzenlemelerinde, ayak banyolarını yapmalarında sakınca görmüyorum. Yapmalarını da tavsiye ediyorum yani.